Gökyüzü ve kar yağışı. Gökyüzü, insanlık tarihi boyunca hayranlık ve merakla bakılan, sonsuz gibi görünen bir boşluktur. Geceleri yıldızların parıltısı, gündüzleri güneşin sıcak ışığı ile bizlere farklı yüzlerini gösterir. Ancak kış aylarında gökyüzü, bembeyaz bir örtüyle yeryüzünü kaplamaya hazırlanan bulutlarla dolup taşar. Kar yağışı, gökyüzünün sessiz bir şiiridir adeta. Her bir kar tanesi, bulutlardan süzülen minik bir sanat eseridir. İnsanın düştüğünde saniyeler içinde eriyip yok olan bu narin kristaller, bir geldiklerinde dünyayı büyülü bir beyazlığa bürürler. Kar yağarken zaman sanki yavaşlar. Şehirlerin gürültüsü azalır, doğa derin bir nefese çekilmiş gibi olur. Gökyüzü griye çaldığında ve ilk kar taneleri süzülerek yere düşmeye başladığında, hem çocukların hem de yetişkinlerin kalbinde tarifsiz bir huzur ve sevinç belirir. Karın sessizliği, gökyüzünün bir hediyesidir aslında. Bu büyülü anlar, doğanın insana sunduğu en zarif gösterilerden biridir. Gökyüzü ve kar yağışı, bir geldiğinde ortaya çıkan bu manzara, hayatın koşturmacasında kısa bir duraklama ve huzur anı sunar. Her bir kar tanesi, gökyüzünün bizlere fısıldadığı birer küçük hikayedir.